Bilmiyor ama niye başka birileri biliyor da sen bilmiyorsun? Dünya kadar para vereceksin ve belki o senin mezarın olacak. Bunu araştırmak senin görevin. Oradaki lavabo değil, oradaki görsel değil, iskelette ne yapıldı? Sağlam, sağlam mı? Değil mi? 300 metrekare olmasın, 100 metrekare olsun, 80 metre ama sağlam birinden al.
Hı hı.
10 liraya alacağını 15 liraya al.
Doğru. Ailenizle birlikte orada yaşayacaksınız. Canınız orada.
Çocuklarınızı işte gördük.
Ama bu farkındalık oluşur mu sizce?
Yani Allah şey yapsın.
Yani sadece bu deprem zamanlarında ya da programın başında da söylediğim gibi hani felaket sonrası biz genelde sizce oluşur mu bu farkındalık insanlarda?
Valla iş güvenlik ben daha önce kabul etmiyordum.
Yani çok umutsuz konuşmak istemiyorum ben ama hani.
Hayır, ben de çok umutsuz konuşmak istemiyorum ama ben genelde son dönemlerde böyle çok agresif düşündüreye yönelik Face'te falan sosyal medyada da kullanıyorum ya da insanlara böyle biraz agresif kullanıyorum. Çünkü normal sesinizi çıkarmadığınızı ettiğinizde akılda kalmıyor diye. Yani ters bir şey söylediğinizde